ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Muhterem Müslümanlar, cenaze namazı için saf tutalım.
Muhterem büyüklerim, kıymetli müminler. Bugün bu mübarek cuma gününde ömrünü İslam'a, dine, Kur'an'a, memlekete, millete hizmete adamış ve akıbeti de ona göre olmuş güzel bir insanı, hocamızı, Mehmet hocamızı ahirete uğurluyoruz. Bir yıllık görevim içerisinde ben onun kamil bir mümin olduğuna ve davası uğruna ömrünü feda ettiğine son anına kadar şahidim. Dün ikindi namazı öncesi kıymetli hocam o zarafetiyle, o vakareti, o kibarlığıyla müftülüğe gelmiş ve hocam ben her ne kadar emekli olmuşsam da ki biz defalarca hocam kürsüler, minberler emrinizdedir dememize rağmen nezaketiyle gelip ben yine kürsülerde halkıma hitap etmek istiyorum, ders vermek istiyorum dediler. Sonra ayrıldık, ikindi namazını kıldılar ve bir yarım saat sonra öğrendim ki vefat etmişler. Allah rahmet eylesin. Gerçek müminlerin hayatları da, mematları da, vefatları da ibretlerle doludur. Ben biraz önce Allah'ı özlediğini, Allah'a hizmet etmek istediğini, Kur'an'a hizmet etmek istediğini çok güzel duygularla ifade eden bir büyüğümün bir saat sonra vefatını görmek beni son derece etkiledi. Allah bu cuma gününü, bu mübarek gününü, bu hakiki bayramı onun için vuslat bayramı eylesin inşallah. Özlediği, yıllarca emek verdiği Rabbine kavuştursun. Yapmak istediği sohbetleri Nisa suresinde müminlere verilen mealini arz edeceğim şu ayet-i kerimede. İman edip salih amel işleyenler var ya, biz onları nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber kılarız buyurdu. Onlar ne güzel dostlardır buyurduğu o hak dostlarıyla birlikte inşallah Cenab-ı Hak kabrini cennet bahçesi ettiği o bahçesinde sohbet eyle, nasip eylesin inşallah. Ben kendisinin iman ehli olduğuna, mümin ve muvahhid bir Müslüman olduğuna şehadet ederim. Sizler de şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah bu şahitliği bize de nasip eylesin. Dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah'ım bu helalliğinizi de kabul eylesin. Bize de böyle güzel bir cemaatin, kalabalık bir cemaatin şahitliğini nasip eylesin. Neye meylimiz varsa sonumuz, akıbetimiz de öyle oluyor. Kardeşlerim, bugün hocamın son dersi olsun. Meylimiz neyedir? Kimedir? Sonumuz da öyle olacaktır. Allah cümlemizin akıbetini hayırlesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.